WildBrain.
Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Ay kaybolduğunda.
Ha? Bu gece normalden daha karanlık görünüyor değil mi Çako? Hı? Ha? Neden biliyorum. Hiç ay ışığı yok. Acaba ay nerede? Ha? Bunu sonra çözeriz. Şu an Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. Ha? Merhaba Thunderbell. Thunderbell? Acaba sorunu nedir? Cina, neler oluyor?
Merhaba Gökkuşağı Ruby. Çok uykum var, seni görmedim.
Uykun varsa neden uyumuyorsun ki?
İşte böyle Gökkuşağı Ruby, biz uyuyamıyoruz.
Çünkü yatma saatimizi bilmiyoruz.
Gerçekten anlamıyorum.
Belki ben sana açıklarım. Her gece Bay Ay gelip iyi geceler şarkısını söylerdi. Böylece uyuma vaktimizi anlardık.
Güneş gitti, Bay Ay burada. Uyku vakti yakında. Herkese iyi geceler.
Ama bu akşam ilk defa bu kez gelip söylemedi. Onu aradık ama o kaybolmuştu.
Ha?
Ha?
Onu bulup sonunda uyumaya gidebilmek için her şeyi yaparım ben.
Ha? Acaba nerede olabilir? Baya'yı bulmamız için cesur ve maceracı olmalıyım ve uzayda onu aramalıyım. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Astronot olarak yardım edebilirim. Uzaya gidip sizin için Bay Ay'ı ararım. Bir kaskım var, gerçek astronotlarınki gibi. Ve jetimle uzaya gidebilirim. Yıldız haritam yerimi gösterir. Ve bilek telsizim uzaydayken gökkuşağı kasabasıyla konuşmamı sağlar.
Gökyüzü biraz büyük. Bay Ay'ı nerede arayacaksın?
Onun burada olması gerekiyor bence. Aramaya oradan başlarım.
Kolay gelsin gökkuşağı Ruby.
Sağ ol Link Link, yakında dönerim ve Baya'yı da getiririm. Geri sayıma başlayalım.
Anlaşıldı gökkuşağı Ruby. 10, 9, 8, 5, 6, 11, 27, 4, 5, 4. Ah, ay öyle uykum var ki hatırlayamıyorum.
Buradan ben alırım. 3, 2, 1, fırlat.
Güle güle.
Hoşça kal gökkuşağı Ruby.
Güle güle.
Bay Ay'ı bulabildin mi?
Hayır, anlaşılan yanlış yere geldik. Ah, bakın. Gördünüz mü? Belki yardım edebilirler.
Merhaba, beni hatırladınız mı? Baya'yı bulmaya çalışıyorum. Onu bu gece gördünüz mü? Gösterebilir misiniz? Hey, hey! Beni bekleyin. Aa, aa.
Ne?
Ha? Bunun ay olduğunu sanmıyorum. Durun, geri dönün.
Ha?
Ha. Merhaba, burada kimse var mı? Adım Gökkuşağı Ruby. Adım Gökkuşağı Ruby. Adım Gökkuşağı Ruby. Adım Gökkuşağı Ruby.
Bunu duydun mu? 3 kişi var ve hepsinin adı Gökkuşağı Ruby'miş.
<laughs> Ha?
Merhaba, ben Kral Çabuk.
Ha?
Ha?
Çabuk gezegenin kralıyım. Her şey çok çabuk çok çabuk oluyor. Çabuk çabuk. Gidecek çok yer, yapacak çok şey var. Çabuk çabuk çabuk.
Hey, tanıdık geliyorsun. Seni bir yerde gördüm mü?
Oh hayır hayır hayır. Hiçbir yere gitmedim. Hep buradaydım. Hem de hayat boyu.
Ha?
Nasıl yardım edebilirim? Ha çabuk yanıtlayın lütfen. Acelem var. Boş vaktim yok. Hadi hadi. Oh, oh.
Baya'yı arıyoruz. Gördünüz mü? <laughs> Ha?
Ha?
Onu ben de arıyorum.
Merhaba, merhaba Bayan Güneş.
Biz saklambaç oynuyoruz ve o çok ama çok iyi saklanıyor.
Onu son gördüğümde Karman Çorman gezegenine gidiyordu ve ben de hemen oraya gitmeliyim.
Ha? Aa.
Oo!
Aa.
Uh-oh.
Aa. <laughs>
<laughs>
O gezegen haritamda yok ki.
Bak orada aşağı yukarı ve geri ileridir. Ben sana yolu gösteririm. Birlikte arayabiliriz.
Ha? Ha?
Ha?
Tanıdık görünüyorlar.
Ha.
Biraz karman çorman olmuş gibiler.
Sol.
Fa, mi, do.
Ve Ha?
Tanıştığımıza sevindim.
Evet, ben de tanıştığımıza sevindim.
Ha?
Acaba Baya'yı gördünüz mü?
Aa, evet, kesinlikle gördüm.
Gerçekten mi? Nerede o?
Maalesef ki tatlım burada evet hayır demektir. Her şey tam tersi. Her şey karman çorman.
Yani yine yanlış yere mi geldik?
Hı hı.
Ve Ha?
Ve...
Ha?
Yerini bilmiyorum.
Yani bilmiyorsan o halde biliyorsun. Nerede o? Ha?
Gölgede saklanmıyor.
Demek gölgede saklanıyor. Şimdi anladım. Bu gezegenin gölgesinde saklanıyor olmalı.
Geliyorum, geliyorum ben...
Aha!
Ah, beni buldun. Sanırım artık oyun bitti.
Her yerde sizi arıyorduk Bay Ay. Gökkuşağı kasabasının çok uykusu var. İyi geceler şarkınızı bekliyorlar.
Aa, affedersiniz, sanırım saklambaç oynamakla çok meşguldüm. Zamana dikkat etmedim. Eve dönelim Gökkuşağı Ruby.
Evet. Gördünüz mü? Bay Ay aslında kaybolmamış. Sadece göremediniz.
Evet, yaşasın. Evet.
Güneş gitti, Bay Ay burada. Yastığını kap, uyku vakti yakında. Herkese iyi geceler, tatlı rüyalar. <laughs>
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Ay bu gece çok güzel değil mi Çako? Hı. Tatlı rüyalar.
Baloncuktaki sorun.
Ah.
Her şey yolunda mı Ruby?
Uçak yapmaya çalışıyorum ama... Ah, işe yaramıyor.
Sorun değil Ruby. Sadece nefes al. Sakin ol ve odaklan.
Tamam. Ha? Sanırım küçük bir ara verip sonra devam edeceğim.
Tabii tatlım.
Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var.
Çabuk Çako, atla. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. Ha? Herkes nereye bakıyor? Ha?
Merhaba Gökkuşağı Ruby.
Thunderbell, ne kadar yüksektesin?
Yaklaşık 3 metre.
Başkan Ling Ling, bu nasıl oldu?
Oo, her şey bu sabah başladı. Thunderbell duş yapmaya gidiyordu. Ve fazla baloncuklu köpüren duş jelini kullanmaya karar verdi. Asıl sorun o zaman başladı.
Oh, harika. <laughs> Oh. <laughs> İşte oldu. <laughs> Oho. Evet. Vay canına. Ben buna köpüklü banyo derim işte. <laughs> Ha? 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 Ha?
Ha, evet, başta eğlenceliydi.
<laughs> Evet.
Ama köpük giderek büyüdü ve yükseldikçe yükseldi.
Oh. Biri bana yardım etsin.
Biz de seni çağırdık.
İmdat. Yardım edin lütfen.
Aa.
Oo, ay. Ay, ah, ah,
Aa.
Biri bana yardım etsin. Lütfen. Oh, ay. Oh, ay.
Endişelenme Thunderbell, geliyorum.
Oh, ah.
Thunderbell'i kurtarmak için köpüğün neden büyüdüğünü ve daha yükseğe uçtuğunu bilmeliyim. Ha? İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Bir bilim insanı olarak yardım edebilirim. Thunderbell'in köpüğünün neden büyüdüğünü ve yükseldiğini anlamak için deneyler yapacağım. Sonra aşağı nasıl güvenle indireceğimizi buluruz. Bu gözlükler deney çantamdaki araçlarımla üflediğim balonlarda deney yaparken gözlerimi korur. Ve her şeyi bu not defterine kaydedeceğim. Cina, ben birkaç deney yaparken Thunderbell'e göz kulak olur musun?
Hı hı. Anlaşıldı Gökkuşağı Ruby. Gemimi alayım.
<laughs>
Thunderbell'i kurtarmak için balonlar hakkında daha çok şey öğrenmeliyiz. <laughs> Üf. Ha? Daha çok hava üflediğimde daha büyük oluyor. Üf. Vay. <laughs> Fakat Thunderbell'in köpüğünün niçin gökyüzünde yükselmeye devam ettiğini öğrenmeliyim. Ha? Aa. Aa, şimdi anladım. Sadece hava değil, aynı zamanda baloncuğun uçmasını sağlayan içindeki sıcak hava.
Ya, o. İmdat. O. Ya.
Sanırım Thunderbell bağırdığı zaman nefesiyle sıcak hava yayıyor. Sıcak hava baloncuğu dolduruyor, baloncuğu büyütüyor ve yükseltiyor.
Olamaz, bu çok kötü. Yani bağırarak bulutlara kadar yükselebilir.
Sıcak hava soğursa aşağı iner. Ah, buldum. Thunderbell'i sakinleştirmeliyiz. Böylece baloncuk daha fazla sıcak havayla dolmaz.
<laughs>
Ha?
Aa, olamaz, bu çok kötü.
Aa, olamaz. Acele etmeliyiz. Thunderbell'in baloncuğu yaklaşırsa onu sakinleştirebiliriz.
Sanırım tırmanıp onu yakalayabilirim. Aa! Oh! Hı?
Ha?
Oo.
Aa, baloncuğu takip edin.
Ne? Ay, İmdat! Yardım edin!
İmdat! Oo, ay.
Yakaladım gökkuşağı Ruby.
Oo. Aa.
Olmadı.
Oo.
Baloncuğu takip edin.
Ay. Oo. Gel.
Ah, hiç işe yaramıyor. Nefes al. Sakinleş. Odaklan.
Da.
Ah, buldum. Thunderbell'e şarkı söylerim. Bu onu çok sakinleştirir.
Ay, ay, aa.
Umarım işe yarar.
Şimdi nefes al, yumuşak ve yavaş. Gözlerini kapa, sorunların gitsin. Mutlu şeyler düşün, tatlı ve nazik.
Aa, ay. Aa.
Yapabilirsin, sakinleş, gevşe.
Ha. Aa. Mutlu düşünceler. Ha. Tandır meyve, çerezler, scooterlar, daha çok çerez, daha çok tandır meyve, çerezler.
Aa, aşağı çok hızlı iniyor.
Ha? Belediye binasının sivri kısmına gidiyor.
Çako, Thunderbell'in baloncuğunu belediye binasından uzaklaştırmalıyız. Gina, Çako'ya yardım eder misin?
Tabii ki gökkuşağı Ruby.
<laughs>
İşte bu. Evet, yardımın gerekiyor.
Ha?
Aa. <laughs> Uykular, tandır meyveli turta. Hmm. <laughs> Hmm.
Ha?
<laughs>
Ha? Ha?
Oo,
Oh.
başardık.
Evet.
<laughs>
Evet. Oh, evet.
Yaşasın.
Evet, yaşasın.
Hey.
Aha, başardın gökkuşağı Ruby, başardın. Nasıl yaptın peki?
Aa, sadece bilimle. Ama lütfen Thunderbell, bundan böyle köpük banyosuna dikkat et, olur mu?
<laughs> Bu konu için endişelenme.
Hı?
Bundan sonra bir daha asla banyo yapmayacağım çünkü. Asla.
Thunderbell.
<laughs> Şaka yapmıştım.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle Ettin. Bir sorun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Harika olmuş Ruby.
Sağ ol baba.
Gördün mü? Sakin olup odaklanınca yaparsın.
Evet, hep işe yarıyor.
Çok kötü havalar gördük, bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları, şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları, biz yağmuru kovalayacağız.
E, H, X.